Kongre salonları tıklım tıklım dolu ancak dükkanlar kapalı, kepenkler kapalı. İçinden geçtiğimiz koronavirüs süreci ekonomimize ciddi zararlar verdi. Esnafın, işletme sahiplerinin hali maalesef ortada. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın dediği gibi maşallah pandemiye rağmen kongre salonlarını doldurdunuz diye bütün milletin huzurunda rahatlıkla bunu söyleyebilmekte. Lokanta, kafe işletmeleri inim inim inlerken, feryatlarını duyurmaya çalışırken AK Parti kongrelerinin bu şekilde yapılıyor olması neyle izah ediliyor merak ediyoruz. Sayın Sağlık Bakanı AK Parti kongrelerinin olduğu gün şu açıklamaları yaptı. Vaka sayısının yeniden artışa geçmesi daha fazla dikkatli davranmamızı gerektirmektedir. Hareketliliği artıracak, bir araya gelmeleri, toplanmaları sağlayacak her türlü ortamdan uzak duralım. Kapalı ve kalabalık yerlerden özellikle kaçınalım diye. Şimdi Sağlık Bakanı sanki başka bir hükümetin Sağlık Bakanı, hükümeti idare edenler sanki başka bir yerin hükümet idarecileri gibi korkunç bir çelişkiye düşmektedirler. Anlamak mümkün değil. Günün her saatinde ekrandasınız. Halkın beklediğinin aksine açıklamalarla zaman kaybına sebep olmaktasınız. Mesela kapalı olan okulları hangi programla açacaksınız? Lütfen bunu net bir şekilde söyleyip ikide bir erteleme yoluna gitmeyin. Kapalı dükkanlar ne olacak? Faizler, biriken borçlar nasıl ödenecek? Kira, elektrik, doğalgaz, su paraları, çalışan paraları ne olacak? Bir hanımefendi televizyonda feryat ediyor. Dükkanımızı ayakta tutabilmek için evimizi sattık, arabamızı sattık. Yine de işin üstesinden gelemedik, ortada kalmış bir cenaze gibiyiz diye feryadı figan ediyor. Vergi artışları, zamlar yağmur gibi yağıyor. Yetmiyormuş gibi işçiye, memura verilen zamların çok üstünde vergiler zamlandı. Kapalı yerler, buradaki çalışan insanlar, bunların durumu ne olacak? İşsizler ne yapılacak? Konular bunlar olması gerekirken varsa yoksa kışkırtıcı nutuklar atılıyor. Ağır sözler söyleniyor. Saadet Partisi olarak uyarıyoruz. Beyler, sorunlar çok büyüyor. Zamanı lütfen boşa harcamayın.